Gördüm. Sonra tabii ki ben de otomatik olarak inandım. Yani baktım, e, onların hatlarına giriş şeylerine baktım, hepsi atılıyor ama şöyle bir şey var. Faturalı hatlarda olmuyor. Ben onu söyleyeyim. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Herkes oradan e, indirip kaydolabilir. Alttan da yorumlara kendi linkinizi atabilirsiniz. Hemen uygulamaya tanıtıyorum size. Hızlı anlatıyorum çünkü e, fixlenmeden direkt e, kullanabilmeniz için hemen çekip atmayı düşündüm. Uygulamamızın, is- uygulamamızın ismi Dent. Hemen giriyoruz uygulamamıza. Böyle bir uygulama. Yukarıda gördüğünüz gibi puanlama sistemi var. Şimdi olay nasıl çalışıyor diyeceksiniz. Ee, bütün hatlarda kontör seçeneği var gördüğünüz gibi. sekiz bin puana geldin mi e, size yirmi T L kontör, Türk Telekom'lara, Turkcell'e otuz kontör, Vodafone'a yirmi beş kontör ve sınırsız istediğiniz kadar ne kadar puan yaparsanız, ne kadar çok işe yararsınız, o kadar çok kontör kazanırsınız. Elinizi çabuk tutun. Nasıl yapacağınızı da size gösteriyorum. Buradan Invite Now diyor. Bu e, arkadaşınıza yollayacağınız linki gösteriyor. Buraya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim link çıktı. Bunu kopyalayıp arkadaşınıza atıyorsunuz. Ona ona indirttirip sonra kuruyorsunuz. Ee, sonra da kontör atmak istediğiniz şeyi numarayı giriyorsunuz. Hangi operatörse ondan kontör seçeneğine tıklıyorsunuz. Turkcell'se Turkcell, Vodafone'sa Vodafone. Bimcell olmuyor, faturalı, faturalı hatlar olmuyor. Ama şöyle bir şey var. Başka bir hattınız vardır, faturasızdır. Ondan ona atarsınız. Ee, ondan sonra kendi telefonunuza e, transfer ettirirsiniz fatura borcunuz şeyinde. Öyle oluyor benim bildiğim. Yani öyle de olabilir. Faturalı öyle de işe yarayabilir. Ben öyle deneyeceğim. Benim hattım da faturalı. İki tane daha hattım var. Dediğim gibi bu kadar basit bir sistem. Buradan e, az puanlarla e, megabyte, gigabyte alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Bunları da alabilirsiniz. Ben direkt e, videoyu kanala yüklüyorum.